Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yine çılgın mı çılgın bir video ile karşınızda değilim arkadaşlar. Normal bir röportaj çektik. Bugün ne çektik arkadaşlar, yani lafı uzatmadan hemen bugünkü konumuza gelelim. Arkadaşlar bugün soru sorduk. Sorduğumuz soru, sevgilinizi bir başkasıyla aynı yatakta yakalasaydınız sevgilinize ne yapardınız, sevgilinizin yanındakine ne yapardınız diye sorduk. Ee, değişik cevaplar geldi, güzel cevaplar geldi. Yani akıcı bir video olduğunu düşünüyorum. Tabii sizin de düşünceniz de çok önemli. Her neyse, yani böyle bir video oldu arkadaşlar. Beğenirseniz like ve yorum atmayı da unutmayın. Ajitasyon yapmadan da geçmek istemiyorum. Çok yorgunum. Ölüyorum. Uykusuzum. Her tarafı, her tarafım bitmiş durumda arkadaşlar. Neyse, uzatmayayım.
Arkadaşlar beğeni ve like atmayı unutmayın. Çok yoruluyoruz. Lütfen beğeni ve like atın.
Türkçe biliyor musunuz?
Evet.
Tamam. Türkçe biliyorsunuz.
Ouais, je sais pas.
İsminiz nedir?
Didem.
Didem. Didem. Şöyle <laughs> aklında hayal etmeni istiyorum. Biraz bir garip soru, tamam mı?
Tamam.
Sevgilini bir başkasıyla aynı yatakta yakalasaydın ne yapardın? Sevgiline ne yapardın?
Si ton lit, euh,
Si tu chopes ton chéri, ton, ton chéri dans le lit avec une autre femme, tu fais quoi?
Ben...
Çok kötü şeyler yapardım.
Mesela kötü şeylerden bir ufak bir şey.
Döverdim, kızı da döverdim. İkisini döverdim.
Kızı dövemeyebilir, ay erkeğe dövemeyebilirdim.
Hayır, niye onu niye dövmeyeyim? En fazla onu döverdim.
Mais en vrai, je sais pas ce que je fais si
Moi aussi, eşyanı falan keserdim, atardım yani. Bilmiyorum, onu da atardım <laughs> Hepsini hep beraber.
Elle a dit si, si tu vois ton, ton homme dans un lit avec,
Böyle.
Avec une autre femme, ne yapardın?
Qu'est-ce que tu fais?
Beni bir karıyla görse.
Ben keserdim galiba ya.
Direkt silahla mı bıçakla mı başka Bıçakla.
Bıçakla hemen.
Hepsiyle çantalı bir şey Almanya'nın denizine atardım.
on kere, on beş kere.
Abi dikkat et bak. Gözünü seveyim dikkat.
Bende öyle şeyler yok.
Aman abi.
Bizde öyle şeyler polis. Polis kendisi.
Ciddi mi diyor?
Evet.
Hadi ya.
Bizde öyle şeyler yok.
Biz maske maske takmıyoruz şu an, sorun olmaz değil mi?
Takmıyoruz. Serbest.
Herkes takmıyor.
Sıkıntı yok.
Tamam.
Bizde öyle şey yok bak dur.
Ne abi?
Non, il a pas donné d'argent, ouais.
Je sais. Bon, j'ai envie de savoir c'est quoi leur chaîne
Sen çok çok ters tarafa geldin.
Abi tutuklayacak mı beni ya?
çıkarsana.
Tutarım valla.
Maske yok.
Şey yapma ya.
Sen çok ters tarafa geldin.
Yani. Yok.
Sa carte de police?
Şöyle. Şöyle göstereyim.
Alors on sait que c'est illégal ce que vous faites.
Abla saygılar. Saygılar. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Merhaba. Küçük küçük küçücük bir şey ya.
Beni çekme lütfen.
Neden? Ya sorun olmaz yani.
Hayır.
Neden ya?
Demiyorum.
Ya ikiniz de çok güzelsiniz yani, şimdi ne olacak?
Dinliyorum evet.
Soruyorum bak. Sıkıntı yok değil mi?
Ama çekme, çekmesen ne olur ki?
Çekersem ne olur? Bir şey olmaz.
Tamam hadi dinliyorum.
Tamam. İsmin nedir?
İdeal.
İdeal.
Aleyna.
Aleyna. İdeal. Biraz garip bir soru. Tamam mı?
Evet.
Sevgilini bir başkasıyla aynı yatakta <laughs> yakalasaydın sevgiline ne yapardın ve sevgilinin yanındaki o deveye ne yapardın?
İkisini de döverdim, dövüşçüyüm. Dövüşçüyüm yani, döverdim.
Evet. Yani döver.
Eşek sudan gelinceye kadar döverdim. Islatıp döverdim hatta.
Daha sonra ne yapardın?
Sonra ne halleri varsa görsünler yani benim.
Orada kestirip atar giderdim diyorsun. Tamam. Güzel.
Aynısı.
İkiniz, ikiniz de dövüş, dövüşçü müsünüz ikiniz
Gerek yok yani.
Evet.
de?
Hayır.
Sen, sen değil misin?
Değil.
Bayağı uzun zamandır mı yapıyorsun?
Yani iki buçuk senedir yapıyorum.
Şey olursa ararım ben seni. <laughs> Sıkıntı olursa.
Olur, sen beni ararsın.
Tamam. Teşekkür ederim. Kral bir soru soralım mı? Türkçe?
Nej, svenska.
Yok. Yok mu? Öyle olmaz, öyle olmaz. Öyle olma, öyle olmaz. Bak biraz daha aşağıya doğru indirmen lazım. <laughs> Gel. Merhaba abi, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar kardeşim.
İsmin nedir abi?
Destan.
Destan abi. Destan abi şöyle bir sorumuz var, garip bir soru. Sevgilini bir başkasıyla aynı yatakta yakalasaydın sevgiline ne yapardın? Sevgilinin yanındaki o deveye ne yapardın? O anki tepkin ne olurdu abi?
Kardeşim mutfaktan bıçak alırdım. Önce ikisini keserdim herhalde büyük ihtimal.
Yani direkt doğrardım diyor.
Direkt doğrardım çünkü yapılacak şey var, yapılmayacak şey var. Sonuçta her bir erkek ne kadar kötü olursa olsun her erkekliğin bugün bir gururu vardır. Eğer bir kadın, bir eğer bir erkeğin o derecede gidip de eğer gururunu okşuyorsa kimse kusura bakmasın, şey, melek bile şeytan olur. Ben sana kısadan öz söylemek istiyorum. Teşekkür ederim.
Rica ederim abi, harbiden <laughs> sert konuştun ama. Teşekkür. Baran kanka, sevgilini bak hayal et, tamam mı?
Evet abi.
Şu anda aklında hayal et.
Hayal ediyorum abi. Evet.
Sevgilini bir başkasıyla aynı yatakta yakalasaydın ne yapardın? Sev... <laughs> Dur dur söyle.
İkisini de, <laughs> ikisini de sikerdim.
Sikerdin ondan sonra
Bu kadar.
öyle çekip giderdin yani.
Evet.
Başka bir şey yapmadın.
Başka bir şey yapmazdım.
Oğlum yalan söyleme, öyle bir şey olsa adam adama sıkarsın la direkt.
Sikip giderdim.
Sıkardın yani.
Aynen.
Silah sıkardın.
Aynen.
Vay anasını be. Kral sen ne yapardın?
Ben ne yapardım? Yani ben nasıl söyleyeyim? Öyle kızlarla konuşmazdım yani.
Kanka bilemezsin şimdi, güven her kız yani ilk başta böyle güzel gösterebilir kendini ama sonradan yapabilir böyle şeyler de.
Ya bizde o yok işte.
Yok <laughs> yani.
Yani bizde, bizde onu yapacak kadın ölür. Açık açık söyleyeyim.
Anlarım dersin ha baştan, en baştan anlıyorum diyor.
En baştan anlarız zaten.
Tamam.
En baştan zaten biz onu bilerek alıyoruz. Yoksa bizim Antep'te öyle şey olmaz.
Öyle diyorsun ya.
Ha söyleyeyim yani. Bizde ölür.
Tamam eyvallah.
Kanalın ismi ne yapıyorsunuz mu? <laughs>
Mustafa Kuleli kanka. Sevgilinizi bir başkasıyla aynı yatakta yakalasaydınız ne yapardınız abi?
Cinayet sebebi kardeşim. Bu sorulur mu ya? Bir Türk adama sorulur mu bu?
Abi Cevap bari verseydiniz ya. <laughs> Sevgilini bir başkasıyla aynı yatakta yakalasaydın.
Evet.
Sevgiline ne yapardın? Sevgilinin yanındaki o deveye ne yapardın?
Valla ben Anadolu çocuğuyum, tamam mı? Öncelikle döverdim bir güzel. Dayı hayırdı yani.
Erkeği mi döverdin kızı?
Önce oğlan döverdim. Sonra kızı gönderirdim.
Kızı Ha, gönderirdim.
Aynen öyle.
Dövmezdin diyor. <laughs>
Yok dövmezdim. Bizde kadınla işte daha hayır.
Vallahi diyorum.
Evet. Kız dövmedim ama kendi tercihini yapmış. Der geçerdim. Ama oğlan döverdim bir güzel, ondan sonra gönderdim.
Dövemeyeceğim bir şeyse?
Dövmeyeceğim bir şey olmaz, döverdim o sinirle o anda. Döverdim.
Gerekirse de bıçağı çekerim.
Yani <laughs> belden aşağıya vurdum, yapacak başka bir şey yok.
Sevgilinizi bir başkasıyla aynı yatakta yakalasaydınız ne yapardınız? Sevgilinize ne yapardınız ve o sevgilinizin yanındaki o deveye ne yapardınız?
Hiç kimseye hiçbir şey yapmam. Ya niye yapayım? Bitiririm abi, ne uğraşacağım?
Direkt.
Evet evet, hiç uğraşmam.
Oradan anında uzaklaşırdın.
Tabii ki de. Hani oturup kendime mi düşüreyim bir de?
Evet.
Hiç hiçbir şey yapmam.
Hiç üzülmez misiniz bari?
Ya üzülürüm tabii ama bana yapan şerefsizliği de yani kendimi basit düşürmem orada ya, ne gerek var?
Bu kadar.
Evet bu kadar. Bitiririm yani, çıkar giderim. Yani açıklama bile beklemem. Ki zaten bir açıklaması olamaz. Yani aynı yatakta basmışım. Neyi açıklayacak adam bana?
Doğru. Tabii ki de.
Mantıklı.
Aynen.
O şekilde.
Tamam, oldu. teşekkür, teşekkür ederim.
Yardımcı olursam
İyi akşamlar. Şöyle garip bir soru soruyoruz bak. Aklında hayal et abi şöyle, tamam mı soruyu. Sevgilini bir başkasıyla aynı yatakta yakalasaydın sevgiline ve o yanındaki deveye ne yapardın? O anki tepkin ne olurdu?
Çeker sıkar vururdum yani. Çeker sıkardım.
İkisi, ikisini de mi öldürürdün?
İkisini de.
İkisini.
Yok, önce kızı öldürürdüm, sonra adamı sikerdim.
Adamı sike... Ne yapardın? <laughs>
Bipleyebiliyorsunuz mu?
Ya ayarlarız onu.
Ben ikisini de öldürmem kardeşim.
Orada.
Birinin sağ ayağını, birinin sol kolunu keserim. Öbürünün de sağ ayağını, sol kolunu keserim.
Evet.
Ne tekerlekli sandalye kullanabilir ne de baston amına koyayım.
Bir de üst üste koy.
<laughs> Bu daha mantıklı gibi az biraz. Can çekişirler en azından değil mi? Direkt kesmenin anlamı yok zaten.
Birbirine sarılamazlar işte.
Değil mi? O da mantıklı. Şey abi, sevgilini bir başkasıyla aynı yatakta yakalasaydın sevgiline ve o yanındaki deveye ne yapardın?
Birincisi öyle olma bir şansı yok da.
Neden
İkincisi abi? Şayet olsaydı, çünkü evli bir insanım ben.
Ha, evet.
Ee, herhalde ikisini de yatakta gebertirdim yani.
Keser öldürür müydün diyor.
Nokta yani. Onların çıkma şansı yok. İkisi birden.
E, ondan sonra onu öldürdükten sonra ne yapardın abi?
Ee, iki ülke vatandaşlığım var, diğer ülkeye kaçardım.
Zaten... <laughs> Vallahi öyle.
Taşkın.
Taşkın. Taşkın, şöyle bir soru soruyoruz sana. Mesela aklında hayal et, tamam mı? Sevgilini bir başkasıyla aynı yatakta yakalasaydın sevgiline ne yapardın ve sevgilinin yanındaki o deveye ne yapardın?
İkisi de öbür tarafı boylardı.
İkisini de öldürürdüm diyor.
Çünkü, Çünkü biz Şırnaklıyız. Namus kavramı.
Ciddi diyor. Öldürürdüm diyorsun yani. Kesin öldürürdüm.
Ya öldürmesem de öldürmekten beter ederdim yani.
Mesela ne yapardın şey olarak? Şöyle bir düşün mesela, şöyle o anki şeyini düşün.
Abi o an ne yapardım?
Çekip gitmez miydin direkt şöyle bir ilk önce, daha sonradan falan fırt bir şeyler?
Ne yapardım biliyor musun? Ee, sevgilime söylerdim ki haberim vardı zaten. Kolay gelsin size.
<laughs> Ciddisin. <laughs> Tamam hadi görüşürüz. Niye de sorsaydık? Ha? Olmaz mı?
Onlar girmeyecekler galiba.
Öyle mi abi?
Bana sorsan.
Tamam abi, şöyle bir soru, biraz garip bir soru ama şöyle aklında hayal et, tamam mı? Sevgilini bir başkasıyla aynı yatakta yakalasaydın ne yapardın abi?
Valla direkt tekmeyi vururdum ya.
Yenge burada duyuyor ama.
He?
<laughs> Duyuyor zaten.
O, o olaya karıştırma şimdi. O, biraz bir, o işin biraz Evet ve iş biterdi.
Direkt tekmeye vururdun. Bitir.
Ne yapayım, döveyim mi, öl, dövsem ben zarar çıkacağım.
Hiç böyle- Ya- Yanındaki de- deveye falan bir şey yapmaz mıydın?
Hı?
Yanındaki deveye.
Ha, yanındaki için bir şeyler düşünürüz ama bayan için bir şey yapamayız tabii. Bayan el kalkmaz biliyorsun.
Tabii o ayrı mesele canım. Yani ki yanındakine de hiçbir şey yapmazdım belki diyorsun yani.
Duruma göre değişir. O, o anki psikolojim ve pozisyona göre. Sinirli duruma göre biraz da.
Tamam abi, anladım. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Rica ederim. Kolay gelsin size.
Teşekkürler.